Merhaba arkadaşlar, iyi günler diliyorum. Bugün analizler biraz geç kaldı çünkü dışarıda işlerim vardı. Anca zaten iki tane talep var. O talepleri değerlendireceğim. Rare Coin'i yükledik. Bakalım yükleme işlemi bitmiş mi? Şunu açalım. Herkese açık hale gelsin. Evet. Şimdi MBOX Coin analizi yapacağız. Burada anlatacağımız her şey tümüyle bize ait görüşler olup asla al veya sat tavsiyesi değildir. Evet, Bitcoin'de açıklamış olduğumuz 76.200'lük seviyenin altına kadar da düştü. 74.000'lere kadar geldi. 74.700'lerdeydi yanılmıyorsam. Oradan tepki aldı, döndü ve 76.200'ü kıramadı tekrar aşağıya. Kırmadı, müsaade etmediler. Ve oradan tutundu, yukarı çıkıyor. Şu anda 78.000 civarını zorluyor. Döndük mü? Hayır, tam olarak dönmüş değiliz. 80 binlerin üzerine çıkması gerekiyor arkadaşlar. Demin bir önceki analizini yaptığım coin'de bunu belirttim. Oraya bakabilirsiniz. Burada tekrarlamaya gerek yok. MBOX'a geldiğimizde düşüş trendinin halen devam ettiğini söyleyelim. Evet, trend bir oluşumdur. Bazılarının dediği gibi sadece kilit açımlarıyla oluşacak bir hikaye değildir. Bir günlük düşmeye trend aşağı indi veya yukarı çıktı demek mümkün değildir. Önce trendin ne olduğunu öğrenmesi gerekiyor bazı fındık beyinlilerin. O hakaret etmeyi kendine ilke edinen fındık beyinlilerin, sözüm onlara, sözüm grubumun meclisinin dışında, onu ifade edeyim. Ne yazık ki MBOX gemileri yakmış durumda ve aşağı doğru gidiyor ve gitmeye de devam edecek. Ne yazık ki düşüş devam edecek gibi gözüküyor. Şu anda 43 milyon 960 bin adetlik alsat yapılmış. Ortalaması ise 27 milyon. Bakın düşerken hacim neredeyse iki katına çıkmış. Bu işler böyle arkadaşlar. MBOX'ın düşmeye devam edeceğini ifade edelim. Bazı günlerde çıkışlar olacak ama bu çıkışlar böyle anormal veya çok güçlü olacağını açıkçası ben tahmin etmiyorum. Ama bir iki gün verelim. Hani tutar tutmaz ona bir şey diyemem. Ama ben grafiğimin ne veriyorsa onu sizlerle gayet halisane paylaşıyorum. Bunun altında art niyet arayan insanlar karaktersizdir. Evet, bu kadar net söylüyorum. 11 Nisan'da bir çıkış olabilir. 13 Nisan'da olabilir.
Evet, 20 Nisan'da olabilir. 26 Nisan'da ve 1 Mayıs'ta olabilir ama genel trendin ve lokal trendin aşağı yönlü olduğunu çok rahatlıkla söyleyebilirim arkadaşlar. Momentum eksi 98.63 gibi olağanüstü bir düşüş gösteriyor. Yani neredeyse hiç yukarıya çıkabilmek için bir güç sarf etmiyor. Trende bakar mısınız? Lokal trende eksi 85, yüzde eksi 85. Genel trend ise eksi 66 olarak gösteriyor ve görüldüğü üzere çok ciddi bir kayıp söz konusu. Yani trend ve momentum emin olun belki de tarihinde görülmediği kadar dip seviyelere kadar inmiş. Maalesef durum böyle arkadaşlar. Yani diyebilecek bir şeyim yok. RSI'ye bakarsak gerçekten durum gerçekten çok tehlikeli bir boyutta. 17.51 günlük. Ki ben varsayılan şekilde eğer kullanacak olsam RSI'yi tepe noktası 70, dip noktası 30'dur. Ama ben 20 ile 70, 85'i kullanırım. Ki görüldüğü üzere dip noktalarda kullandığım 20'nin bile altına gelmiş durumda ve görüldüğü üzere bir sürekli düşüş gösteriyor bize. Görüyorsunuz bakın burada yukarıdan aşağı bir kanal oluşmuş ve adeta çakılıyor. Zaten ortalaması da 14 günlük 26.86. Yani bugünün hikayesi değil. 14 gündür sürekli çok düşük seviyelerde bir hareketli ortalama içinde RSI. Evet, şimdi burada bir Fibonacci çektik. En tepe noktasından en dip noktasına kadar. Tabi bu yakın zaman dilimini esas aldık. 5 Ocağı, 6 Ocağı pardon. Burada dip seviyemiz, dip seviyesi ağız alışkanlığı oldu ama ben buna Fibonacci taban seviyesi demeyi daha uygun görüyorum. 0.0409'un taban seviye olduğunu, %38.20 kısmının üzerinde mum kapanışı yapmadığı müddetçe trendin yukarı doğru çıkacağını söylemek mümkün değil. Burada da 0.1100'ün üzerinde mutlaka mum kapanışı yapılmalı. Evet, açıkçası burada dip seviyeleri zorluyor. Buradan yakın zaman dilimi içinde bir atak gelse dahi tekrar geri yönlü bir düşüş olma ihtimali yüksek. Tabii her şey Bitcoin'e bağlı. Bakın burada bir serbest düşüş ortamına girmiş. Altta hiçbir desteği yok.
Günlükteki top ve dip noktalarını gösterdiğinde dibe ne kadar çok indiğini görüyoruz. Aslında daha önce de girmiş. Görüldüğü üzere burada eksi 59 gibi bir dip seviyeyi görmüş. Şu andaki seviye ise 56. Eğer yukarı yönlü bir direnç gösterecekse 703'te bir dirençten karşılaşabilir. Bunu da ifade edelim. Bu gördüğünüz mor bölgeler tamamıyla direnç bölgeleridir arkadaşlar. Üçlü Bollinger bandında işte niye üçlü Bollinger'ı kullandık? Şunun için kullanıyoruz ve bunun için de kullandık. Bu kadar sert düşüşlerde en son kısmı görebilmek için. Bakın şuraya temas etti, edecekti. Etmedi. Bir sonraki gün hafif yukarı çıkmış. Gene düşüş olmuş ama yukarı çıkmış da düşmüş belli ki burada. Burada kendini sonlandırmış. Üçüncü satma noktasına eğer gelir ise 0.0293 ve artık 0.0140 da Bollinger Bandı'nın üçüncü seviyesi buraya bir kez temas etmiş bakın ayın ikisinde. Bir defa rahat edebilmek için şu seviyenin yani 736'nın üzerinde mum kapanışları yapıp Bollinger Bandı'nın yükselen kanalına kendisi atması gerekiyor. Evet, Elliott Wave dalga teorisine baktığımızda burada kendini sonlandırmış olmasına rağmen yukarı çıkamadı. Tekrar ikinci bir dalga geldi ve bu ikinci dalgada görüldüğü gibi burada iç trend dediğimiz trendle belli edilecek kendisi ve mor bir çizgi çizilecek ve taban seviye diyebileceğimiz discount zone denilen bölge 0.0400'dür arkadaşlar. Buraya fitil atıp buradan geri gelmiş. Günün en düşük seviyesini verelim. 445, en yüksek seviyesi ise 517. Eğer yukarı yönlü hamle yapabilecek ise ki şu anda onu kesinlikle görmüyoruz, 549'un üzerine mutlaka çıkmalı. Çünkü bu bölge çok tehlikeli bir bölge. Bakın burada yeşil bir bölge var. Burada dip seviyeleri gösteren indikatörüm artık dip seviyelerin geldiğini gösteriyor. Alım yapmak isteyenler için çok ideal bir bölge olduğunu ve kesinlikle alım yapılabilecek bölge olduğunu bize ifade ediyor.
Ki 1, 2 ve 3. Tam 3 tane bölge. Bir de burada arada dikdörtgenimiz var. Bu bölgelerin tamamı bize dip noktasını gösteriyor. Almak isteyenler olursa kendisi değerlendirebilir. Şimdi bakın burada momentumda pozitif bir uygulama var bugün için. Eğer şu anda düşüş trendi içine girmesine rağmen, bayağıdır düşüş trendi içine girmesine rağmen şu anda %67 para girişi var görülüyor. Yani bir toparlanma sürecine girecek gibi ama bu işler belli olmaz. Bir anda tersine döner rüzgar. Buradaki momentumun sarı etiketi eğer gece saat 3'e kadar devam ederse bugünü yükselişte kapatabilir. Bu bir zayıf ihtimal ama burada indikatör verdiğine göre şimdi repaint dediğimiz bir olay var. Bunu kaldırıp tekrar tekrar kaldırıp tekrar koyabiliyor. O yüzden de biz buna tekrar boyama diyoruz. Dolayısıyla bu önemli bir ikinci derecede pozitif bir uygulamadır. Yukarı yönlü hareketi bize verir. Çok nadirdir tersinde olduğu. Bakın daha önce de vermiş, görüyorsunuz hep yeşil, yeşil. Bakalım geriye doğru gidelim. Birinci pozitif uygulama birinci derecede görüyorsunuz yeşildir. Bakın yine sarı, sarı hep bir çıkışı simgeler. Ha, güçlü çıkışlar değildir ama çıkıştır. Çok nadirdir. Bunu verip de kırmızıyla kapattı. Ancak şu sahneyi görünce insan ümitsizliğe kapılıyor. Neden derseniz burada gerçekten %85 oranında, %90 oranında spot satış var. Müthiş bir panik var belli. Büyük oyuncular asla yok. Çok uzun zamandır yok. Bakın. Yani neredeyse 2 aydır büyük oyuncunun esamesi okunmamış burada. Short'un şu anda yukarı doğru olduğunu görüyoruz ama long'un short'tan daha yüksek seviyede olduğunu görüyoruz. Burada eğer short gerilerse buradaki şu sarı etiketimiz devreye girebilir. Çünkü hiç tereddüt etmeden burada duruyor arkadaşlar. Evet, 21 günlük üstsel hareketle ortalamanın altında hareket ettiği müddetçe trendin aşağı yönlü olduğunu söyleyelim. Buradaki tüm donelerin tamamı trendin aşağı yönlü devam edeceğini bize söylüyor. Evet, burada da aynı şekilde %90 baskının devam edeceğini gösteriyor. Andean osilatörde net biçimde bize sat sinyali üretmiş.
Evet, buraya baktığımızda şöyle bir genel bakış attığımızda sanki yeşillerin biraz ufaktan fazlalaşmaya başladığını görüyoruz. Ama şu anda çok bıçak sırtı bir durumdayız. Onun için net bir şey söylemek mümkün değil ama Bitcoin toparlanma süreci içinde dediğim gibi daha önce tekrarlayalım. Burada da gösterebiliriz. Bakın bir daha gösterelim. Önceki indikatörde, grafikte gösterdik ama burada bir daha gösterelim. Bakın 74.461'i birinci taban seviye kabul etmiş. 87.000'in 87.902'nin üzerinde mum kapanışları gelirse bir yükseliş olacağını bize net bir şekilde söylüyor, toparlayacağını söylüyor. Ve bakın burada iki tane kırılma noktamız var. Bu kırılma noktalarının üzerine çıkmak zorundayız. 88.831 ki Bitcoin'in alım noktaları 74 binler süper ideal noktalardı. Tabii şimdi işi bilenlerin hepsi buradan yığıldı, aldı, longları açtı. Biz grubumuzdaki yakın arkadaşlarımıza da buradan döneceğini söyledik. Onların da çoğu long açtı. Evet. Şimdi saat 5'ten sonraki hareketler benim için çok önem taşıyor ve şu andaki oynaklığı görebiliyoruz. Bakın inanılmaz bir oynaklık var ve hacim inanılmaz arttı. 61 binlere kadar çıktı. Bir de totallere bakalım. Bize ne anlatıyor? Burası sürekli değişkenlik gösteriyor. Bir pozitif bir negatif oluyor ama ben genel rakamı vereyim. 2 trilyon 450 milyara kadar düştü. Hatta 2 trilyon 310 milyardan döndü arkadaşlar. Bakın şu anda 95 milyar tekrar bir alım gelmiş. Almış ve içeride duruyor. Çünkü bu para çıkmadığına göre muhtemeldir ki totalde olduğuna göre Bitcoin'e bu para girdi arkadaşlar. Kim olsa alır. Evet. Total 2'de de 897 milyarlık hacim var. Bu da 831 milyara kadar düşmüş. Burada da 60 milyar dolarlık bir para girişi olmuş. Bakın totalde, total 2'de, şimdi total 3'e de bakacağız. Kaça kadar düşmüş? 660 milyara. Buraya da 50 milyar dolar para girmiş. Yani demek şunu anlayabiliriz ki 3 tane total grubuna bir para girişi var. Ve bunların hepsi de pozitif para girişleri. Bitcoin dominansı benim istediğim seviyelere geldi arkadaşlar. Altcoin'lerde 12'nin üzerine çıktığı zaman altcoin'lerde rally başlayacak. Ve başladığında da bakın bunu ben yaklaşık birkaç senedir söylüyorum. Başladığında da bunu Grupları bazen geziyorum böyle. Buradaki anlattığımız şeyleri kendi görüşleri gibi anlatan onlarca insanla karşılaştım. Çok ilginç. Daha düne kadar Bitcoin dominansı çıkıyor, her şey düşecek, kaçın diyenler Bitcoin dominansı yükselmesi iyidir demeye başlamışlar. Demek ki bir etkimiz olmuş insanlara. Çünkü insanlara masal anlatıyorlar ve insanlar bu masalları dinliyor. Arkadaşlar bakın, Bitcoin dominansının yükselmesi bir defa ortalığı domine edecek, yani etki alanı yaratabilecek bir coin'in yukarıya çıkıp bir doyuma ulaşması neticesinde, yani düşün. Şimdi bir zengin düşünün, patlayana kadar yedi ama masa ağzına kadar yiyecek dolu. Ne yapar bu zengin? Kalkar bunları çöpe atar, değil mi? Çöpe attıktan sonra da çöplükten beslenen bir takım insanlar vardır. O insanlar da gider onları yer. Yani bu mantıkta bakın. Doğru bir benzetme belki olmadı ama ya böyle bakın, böyle olay bu hava. Bu noktaya kadar getirildi iş. O yüzden kar alındığında, kar edildiğinde mutlaka karınızı alıp çıkmayı bilin. Bakın, sepet sepet diye insanlara yıllarca onlarca coin aldırdılar ve insanları içeriye bıraktırdılar. İşte şu durumda o sepette olanlar inanılmaz zarara girdi. Ve ne oldu? Benim teorim doğru çıktı. Yani hep yukarıya çıkacağı varsayılarak alınan onlarca, yirmilerce coinler düştüğü zaman size yaratacağı tahribat ne? Bu neden hesaplanmıyor? Bir coin'de edeceğiniz zarar diğer coin'de telafi edilecekmiş. Kocaman bir yalan. Kocaman bir yalan. Sizin önünüze konan absürt efendim hedefler. Bakın bunlar kocaman bir yalan. Sizi içeride tutabilmek için kafesteki kuş gibi görüyorlar. Halkı böyle görüyorlar. Biz halk olarak bunlara böyle olmadığımızı gösterelim. Çünkü bunlar birilerinin tetikçileri. Marketlerin tetikçileri. Bana her gün onlarca mesaj geliyor. Platform oluşturduk. İşte şurada platformumuz var. İngilizce tabii. Yabancılardan geliyor. Gelin beraber ortaklık yapalım. Şunu yapalım, bunu yapalım. Ondan sonra iş hangi noktaya gelecek? İkinci aşaması, biz size bu kadar para verelim. Siz bizim platformumuza insanları yönlendirin. Şimdi biz güven kazandık ya. Bizim üzerimizden sizi sömürmeye kalkacaklar ve ben buna alet olacağım. Bunu yapan şerefsizdir. Net biçimde söylüyorum. Halkının parasını bir başkasına peşkeş çeken insan şerefsizdir.
Ya insanlar zaten 3 kuruş burada para kazanmak için buraya geliyor. Burada para kazanayım, paramı değerlendireyim diyor. Sen vatandaşını marketlere satıyorsun. Olacak iş mi bu yani? Ve öyle kirli ilişkiler var ki inanamazsınız. Neyse. Bu işin öbür tarafı da var. Evet, görüldüğü gibi ETH dominansı da maalesef 7.66 ilginçtir. Bakın altların dominansı çıkarken Ethereum dominans 1.61 düşmüş. Çok ilginç. Ethereum'da yeni ağ geliştirmeleri olmasına rağmen, şimdi adını unuttum. En son bir yakın zamanda bir işlem yapıldı ama ona rağmen halen Ethereum'da bir düzelme yok. Ve buradaki Tether dominansı artık azıttı. Gerçekten neredeyse 6 seviyelerine ulaşacak. Biz 3.71 seviyelerine gelmesi gerekir derken bu neredeyse 6 seviyelerine gelecek ki kaldı ki 6.77'ye kadar çıkmış arkadaşlar. İnanılır gibi değil. Ve bugün içinde bile çıkmış. 6.24'e kadar çıkmış. Sonra geriye gelmiş. Gerçekten olağanüstü günler yaşıyoruz. Şimdi bazı insanlar bana şunu soruyor arkadaşlar. Ben elimde şu kadar vadeli tutsam bu olur mu? Şuradan alsam olur mu? Buradan satsam olur mu? Benim bunlara cevap vermem mümkün değil. Bakın kanunen bu soruları sormak da yanlış. Benim cevaplandırmam kesinlikle yasak. Bunlara cevap vermemi beklemeyin lütfen. Piyasa gözünüzün önünde duruyor. Şu durumda hani şimdi Bitcoin dibi görmüş, buradan almışsınız. Tekrar gelmiş 80-85 bin bandına oturmuş. Bir dünya kar etmişsin. Daha niye bekleyesin? Nereye çıkıyorsa çıksın. Nasıl olsa bir daha geriye gelecek, bir düzeltme hareketi olacak. Yani bir dalga sistemi olacak. Elliott Wave dalga teorisi zaten böyle bir mantıkla trader psikolojisi üzerine kurulmuş bir sistem zaten. Ya bunları lütfen araştıralım. Bir de Google'dan araştırma yapıp bulabileceğiniz şeyleri bana sormayın arkadaşlar. Benim onları araştırma imkanım yok. Vaktim yok, vaktim. Kendime vakit ayıramıyorum.
Ki bakın burada bilgisayar başında kalktıktan sonra da yine insanlara cep telefonu üzerinden yardımcı olmaya çalışıyorum. Ve bunları karşılıksız yapıyorum. Anlatacaklarım bu kadar. Herkes son derece dikkatli olsun. Tehlike geçmiş değil. Çünkü çıkıyor izlenimi verip aşağı vururlar. Ben size alınabilecek, güvenli olabilecek seviyeyi söyledim. Bitcoin'de eğer 87 binin, bunu yuvarlayalım 88 bin diyelim. 88 binin üzerinde görmediğimiz müddetçe açıkçası ben güvenli bir şekilde yukarıya çıkar diyemem. Bakın tepelere gittikçe her tepe bir tepeden daha aşağı inmiş ve sürekli bir düşen trend içerisinde hareket ediyor. Evet, benim anlatacaklarım bu kadar. Herkese mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.